Rüya perisi. Arkadaşlar merhaba. Bakın, mışıl mışıl uyuyan bir arkadaşımız var orada. Aman fazla ses çıkartmayalım, yoksa uyanabilir. Ama o bizi beklememiş, rüya görmeye çoktan başlamış. Şu rüya balonunun üstünde oturan rüya perisi de çok şekermiş. Bakın, bize göz kırpıyor. Geceleri yastığa başımızı koyduğumuzda rüyalar diyarına gideriz arkadaşlar. Bu rüyalar bazen çok eğlenceli, bazen de biraz ürkünç olabilir. Peki neden rüya görürüz biliyor musunuz? Hadi gelin anlatayım. Bütün gün oynayıp koşuşturduğumuz için çok yorulmuşuzdur ve uykuya ihtiyacımız vardır. Gece olup uyuduğumuzda bedenimizin yanı sıra beynimiz de dinlenir. Bu dinlenme sırasında da kısa yolculuklara çıkarız.
Wow.
Bu yolculuklar düşüncelerimizin bize oynadığı küçük oyunlardır aslında. Rüyalarda genellikle tanıdığımız insanları görür ve yaşadığımız olaylara gideriz. Bakın, arkadaşımız rüyasında bir köpekle oynadığını görüyor. Bugün onunla çok fazla zaman geçirmiş olmalı. Uyandıktan bir süre sonra rüyamızın çoğunu unutmuş oluruz.
Wow.
Ürkünç rüyalar görmemizin sebebi ise olumsuz duygularımızdır arkadaşlar. Bu yüzden gün boyu arkadaşlarımızla iyi geçinelim ve çevremizdekilere hep yardım edelim ki yatağımıza çok mutlu girelim. Bir sonraki videoda size merak ettiğiniz konuları anlatmaya devam edeceğim. Tatlı rüyalar arkadaşlar.